Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAAY Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Efendim, bir otele gidiyoruz. Otelde bize yardım edecek birileri var mıdır diye etrafı kolaçan edeceğiz. Harper Oteli'ne. Oldukça dikkatli bir şekilde. Oo, kritik attık. Çok güzel. Hop. Yat lan yere yat. Yat düşman.
Not an auspicious vibe.
Oldukça şüpheli bir durum diyor. Ne için şüpheli dedi bu? Ya benim adam çok çabuk yoruluyor ya. Günde iki paket sigara içen işçi gibi. Niye bu kadar çabuk yoruluyorsun abi sen? Ha, orada bir zombi daha var. Alırız onu da. Bu neymiş kardeş? Ee, bu vanayla bir şey açmamız, kapamamız gerekecek. Neymiş acaba? Bakalım. Bir bakalım. Şu, şu suyu halledecek bir şey lazım. Ama ne? Güzel. Biri var. Sesi geliyor. Bunu bir yerde kullanmamız gerekiyor belli ki. Ama nerede? Şimdi bunu nerede kullanabiliriz? Her yerden sular fışkırıyor. Bu suların fışkırıldı, fışkırıldı, fışkırdığı bir yerden bu zımbırtıyı kullanarak sorunu çözmemiz gerekiyor. Öf, ama zombi var burada kardeş ya. Allah Allah. Neresi acaba? Gel gel ha. Gel gel. Mok var gel. Şunu şuraya bir atayım da. Heh. Gel kardeş gel. Ben seni bekliyordum gel. Kitli olmasa şaşarım zaten. Otele herhalde buradan gireceğiz. Uh-oh. Buralara su akıyor ve su elektrik tellerine gelmiş. Harika. Çok dikkatli olmamız gereken bir yer. Allah. Bir koydu öldürdü beni. Vallahi öldürdü. Allah belanı. Allah kahretsin sizi.
Oo! Abi bu kadar güçlü düşmanlarla ben nasıl kapışacağım ya? Gel kardeş, seni dövmek kolay. Gel seni döveyim ben. Benim adam patates oldu kardeş, yürüyemiyor bile. Hali, hali bitti bitti. Öldü. He, buradan gidecekmişiz. Tamam, güzel. Güzel. O da güzel. Bu bidonları alabiliyor muyuz? Evet. Ama bidonları nerede kullanacağız ki? Ya- yakıcı bir şeyimiz yok bizim. Hmm. Allah, ne oluyor? Batarya lazım. Of, git buradan. Bataryayı nereden bulabiliriz? Bence bu tarafta batarya vardır. Şunu alayım, demir sopa. Alamıyor muyum? Ha, dolmuş. Dur bakalım, hemen şeylerimizi değiştirelim. Neredeydi lan o? Heh, inventory. Kardeş şununla şunu yer değiştir. Bunu da şey yap. F üç yap. Şunu da F üç yap. Şunu da F üç yap. Güzel. Şimdi bunu alabiliriz. O da güzel. Şunu da alırız abi. O da iyi. Şimdi buradaki çantalardan ıvır zıvır lootlayabiliriz. Güzel. Orada kutular var. Buranın elektriğini falan kesmemiz gerekebilir. Ya da suyu keseceğiz. Suyu nasıl keseceğiz? O vanayla. Vana nerede? Burada. O vanayı alıp nereye takacağız o vanayı? Şu suyun geldiği yere. Nasıl takabiliriz o suyun geldiği yere? Bir bakalım. O aşağı inmeyeceğiz. Onu biliyorum. Bir bakalım. Burada bir kasa var solumuzda. Ama orayı açmamızı istiyor. Açamıyoruz ama. Harika.
İçeri böyle giremiyoruz. Of. Ya bu ne lan? Can pazarı oldu oğlum burası. He, kırdık. Harika. Satırımızı aldık elimize. E yine açılmıyor oğlum burası. Böyle girilmiyor mu buraya ya? Tamam. Buraya zaten çıkabiliyorduk. Bu şekilde çıkmamıza gerek yoktu ama. Daha da varlar bak. Allah. Dur.
Gel gel.
Maybe there's some grunts holed up inside.
Gel. Gelin. Heh. Gel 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 gel. Sen de gel. Sen de gel. Buradayım, gelin. Gelin. Gelin kardeş. Gelin. <laughs> Güzel. E bitti mi? Kardeş şarjı mı bitti bunun? Ne oluyor lan? Ulan şarjı bitti bunun. Allah! Yaktı bizi elektrik. Tamam. Ya bit artık ya. Üf. Oo. Bu ne kardeş la? Bitmiyorlar bunlar. Yok ya, bunlardan kurtuluş yok. Kaçacaksın bunlardan. Tek çare bu. Belki şu taraflarda bir şey vardır. Abi geliyorlar. Deli gibi geliyorlar ya. Üf. Of. Bunu aldım artık.
Someone didn't want anybody or anything to get out.
Harika.
Allah! Daha fazlalar bunlar. Ne yapacağız? Şöyle yapalım. Gelin kardeş, gelin. Ay ay. Allah çarptı. Bunda bir tane batarya vardı. Batarya al. Şununla yer değiştir. Yok bu değil. Bu batarya al. Buraya at. Allah kahretsin. Şu bataryayı al geri. Su lazım, su. Nerede lan bu adamlar? Hadi gelin. Allah. La bir dur kardeş la. Seninle işim yok benim la. Suyu, suyu iyice yayalım. Buralar ıslak olsun. Tamam. Şimdi şunları, şu zombileri çağıralım bize. Zombiler. Neredesiniz? Zombiler. Ha? Gitmişler lan. Nereye gitti oğlum bu kadar zombi? Çıktı gittiler. İyi güzel. Peşimde olmaları gerekiyordu ama. Neyse içeri girelim bakalım neyle karşılaşacağız. Oradalar. Gelin kardeş. Gelin gelin. Heh, gel. He, görev alanına geri dön diyor. Oo, bu hiç iyi olmadı. Of. Ya çok kalabalıklar. Biz nasıl geçeceğiz bunlardan ya?
Hello, welcome to the Halperin Hotel, where we are dedicated to providing you with the ultimate luxury getaway.
Oğlum çok kalabalıklar. Nasıl geçeceğiz burayı? Uh-oh.
For room reservations, press one. Wedding planning services, press two.
Ben bunların hepsini öldüremem ki.
Other event bookings, press... For intimate weddings, press one.
Allah. Geliyorlar valla.
For our grand celebration wedding.
Dövüşerek öl- ölmez bunlar.
Would you like to join our platinum membership plan?
Hadi çık. Heh.
You'll get exclusive annual... Hello, welcome to the Halperin Hotel, where we are...
Abi biz bunlarla kapışmadan kurtulamayacak mıyız? Okey. Şuradan bir daha gitmeye çalışalım. Belki olur. Olmuyor. Ne yapacağız?
Shit is how I describe the outlook so far. Someone alive. Sounds like a radio.
Ölmek üzereyim. Biraz toparladım. Buradan mı gideceğiz acaba lan? Böyle olacağı belliydi ama ya. Oho. Dur. Yanlış attık. Onu atmayacaktık. Onu atmayacaktık. Onu istiyorum geri. Inventory. Abi bu gitti. Bunu F iki yapalım. Yok, F üç yapalım bunu.
Şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya koyalım. Güzel. Dur. Güzel. Onu da cebime at- attık. Güzel. Job bulduk. İyi, okey. Ya birebir silahlar iyi hoş da çok kullanımı yok. Nereye gideceğiz oğlum lan? Ha, medkit. Alırım onu. Evet sevgili dostlar, burada bir ara veriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Oldukça sessiz ve çok aksiyonlu bir bölümdeydik. Onun için çok konuşmadım. Kusura bakmayın. Ee, ama şimdilik bu kadar. Bay bay.